Saygıdeğer arkadaşlarım, geçen yıl 7 Ekim'de Gazze ve İsrail savaşı başladığı anda biz ne dedik? Hamas'ın bu saldırısı İsrail'in 11 Eylül'ü dedik. Tuzağa çekti Hamas'ı, tuzağa düşürdü dedik. Aynen 11 Eylül'de Amerikan emperyalist haydutlarının Usame Bin Laden'in militanlarını Bin Laden'i tuzağa düşürdüğü gibi. O haydut dünyaya saldırmak için böyle bir tuzak kurmuştu. Siyonist İsrail'de Orta Doğu'da Arz-ı Mevud diye insanlık düşmanı din kitaplarında, Tevrat'ta Rablerinin kendilerine vaat ettiğini bildirdiği toprakları ele geçirmek için bir bahane yaratmış oldular ve ardından acımasız soykırım boyutlarında bir saldırı başlattılar arkadaşlar. İşte Filistin'de 50 bine yaklaşıyor katlettikleri insan sayısı. Hastane, kreş, sivillerin kampı, hiçbir şey ayırmıyorlar arkadaşlar. Zaten daha önce de anlattım defalarca arkadaşlar. Bir YouTuber'ın belgeselinde YouTuber İsrail'de bir ilkokula gidiyor. İlkokul çocuklarına soruyor. Bir Arap gördüğünüzde ne düşünürsünüz diye. Öldürmeyi diyorlar arkadaşlar. Evet. Böyle yetiştiriliyor çocuklar. Böyle kriminal insanlar olarak yetiştiriliyor İsrail çocukları. Yani ne kadar Arap varsa tümünü yok etmek istiyorlar. İşte Lübnan'da da katlettiği insanların sayısı 1000'i geçti arkadaşlar. Ve şimdi de kara harekatı başlatmış durumda. Evet arkadaşlar. Bu gerekçesini, bizim bu tespitimizi İsrail hükümet yetkilileri de bugünlerde paylaştıkları şu mesajda açıkça dile getiriyorlar arkadaşlar.
İsrail hükümeti yetkilileri Sykes-Picot sınırlarının artık geçersiz olduğunu, çünkü Lübnan, Suriye ve Irak'ın egemen birer devlet olmadığını, bu sınırların yeniden çizilmesi gerektiğini belirtiyorlar. Oda TV bu haberi yapmış arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı'nın en yoğun şekilde sürdüğü yıllarda 16 Mayıs 1916'da Londra'da İngiliz emperyalizminin sözcüsü Mark Sykes ile Fransız emperyalizminin sözcüsü George Picot oturuyorlar masa başına, Orta Doğu haritasını önlerine koyuyorlar ve cetvelle sınırlar çiziyorlar arkadaşlar. O günkü kendi emperyalist çıkarlarına uygun olacak şekilde. Ve ne yazık ki o sınırlar bir tek istisnayla hayata geçiriliyor. O istisna nedir? Bizim anti-emperyalist Ulusal Kurtuluş Savaşımız arkadaşlar. Bize yönelik planları da Sevr Anlaşması'nda ve haritasında ortaya konmuştu. Ama Kuvayi Milliyeci atalarımız Mustafa Kemal İnönüler ve silah arkadaşları başlattıkları anti-emperyalist bir kurtuluş savaşımızla o anlaşmayı çöpe attılar ve Osmanlı'nın küllerinden bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdular arkadaşlar. Yepyeni bir devlet kurdular. Demek ki o yıllarda emperyalistleri dünyada yenen, Amerika'da içinde olmak üzere tüm Batı emperyalistlerini yenen sadece Mustafa Kemal liderliğindeki Çanakkale savaşlarını yürüten ordumuz ve birinci anti-emperyalist savaşında yine Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşlarının liderliğindeki Kurtuluş Savaşçısı ordularımız arkadaşlar. Daha önce de defalarca belirttiğim gibi bu savaşların tamamında benim dedem de yer almış, Hasanoğlu Mustafa adıyla arkadaşlar. Şimdi ABD emperyalist haydudunun 2002'de ortaya koyduğu, Condoleezza Rice'ın açıkladığı ve daha sonra Amerikan Ordu dergisinde yayımlanan BOP haritası Orta Doğu'da 22 ülkenin sınırlarının savaşla, askeri güçle ortadan kaldırılıp yeniden çizileceğini öngörüyordu arkadaşlar. İsrail'in bu açıklamasıyla ABD haydudunun BOP'u birebir örtüşüyor arkadaşlar. Demek ki İsrail Lübnan'da durmayacağım diyor. Hemen ardından Suriye ve Irak'a da saldıracağım. Oraları da tarumar edeceğim. Kendi çıkarlarıma, Siyonist çıkarlarıma uygun olarak oralarda da işgaller gerçekleştireceğim diyor arkadaşlar. Ve ABD emperyalist hayduduyla Avrupa Birliği emperyalist devletleri bütünüyle İsrail'le eklemlenmiş durumdalar şu anda. Her türlü yardımı, desteği veriyorlar İsrail'e. Kaynaşık durumdalar arkadaşlar. Yani onların BOP haritasının bir bölümünü İsrail maşasını, enstrümanını kullanarak yerine getirmek istiyorlar. Evet arkadaşlar, bu savaş işte böylesine geniş kapsamlı bir savaş. Ve ne yazık ki Amerikancı Burjuva Kürt hareketi de İsrail'in ve Amerika'nın yandaşı bu savaşta arkadaşlar. Biz yıllardan beri ne diyoruz? Yeni Müslüman bir İsrail oluşturacak bu Amerikancı Burjuva Kürt hareketi diyoruz. ABD emperyalist haydutları ne diyor? Orta Doğu'daki yerel güçlerimiz, yerel müttefiklerimiz diyor arkadaşlar. İşte onlarla el ele vererek Irak'ı parçaladılar, Suriye'yi parçaladılar ve çağrışım oldu. Fidel de ne demişti 10 yıllar öncesinden? O zamanlar Esenyurt Belediye Başkanı olarak Küba'ya ziyarette bulunan Gürbüz Çapan'a Türkiye'deki Kürt hareketi konusunda ne düşünüyorsunuz sorusu karşısında öyle öngörüyorum ki Orta Doğu'da Amerika'nın yeni bir petrol bekçisi olacaklar demişti arkadaşlar. Aynen o öngörüsü gerçekleşti.
İslam ülkeleri ne yapıyor? Sadece dualarla İsrail'i kınıyor ve lanetliyor arkadaşlar. Evet. Fiiliyatta hepsi hemen hemen İsrail'le içli dışlı. İran, Suriye hariç. Şu anda Irak diyelim hariç. Yemen. Tayyip de kaynaşık durumda. Bakmayın mecliste İsrail aleyhinde atıp tuttuğuna. İşte damat Selçuk Bayraktar, onun Baykar'ı Azerbaycan'da İsrail'le beraber İsrail'in her türlü savaş uçakları dahil harp malzemesini üreten devlet şirketiyle beraber o fuara sponsor oluyor arkadaşlar. Katar'la beraber. İşte şu gördüğünüzde sponsorluk anlaşması. Böylesine karanlık bir dönemden geçiyoruz. Ve hep söyleye geldiğimiz gibi tüm Orta Doğu halklarının ve Filistin halkının, Arap halkının da gerçek dostları bizleriz arkadaşlar. Biz komünistleriz. Halkımız eninde sonunda bunu anlayacak. Kalın sağlıcakla.